Hayatımızda bazen açıklayamadığımız duygular, anlam veremediğimiz davranışlar ve çözemediğimiz sorunlarla karşılaşırız. Peki hiç düşündünüz mü taşıdığımız bu yüklerin ne kadarı gerçekten bize ait? Ailemiz görünmez bir ağ gibidir. Her birimiz bu ağın içinde birbirimize bağlıyız. Dedemizin yaşadığı travma, annemizin bastırdığı duygular, babamızın söyleyemediği sözler. Hepsi bize miras kalır. Düşünün ki küçük bir çocuksunuz ve ailenizde kimse duygularını ifade edemiyor. Ne yaparsınız? Siz de susarsınız. Ya da ailenizde sürekli başarılı olma baskısı var. Ne yaparsınız? Kendinizi sürekli kanıtlama ihtiyacı hissedersiniz. İşte aile dizimi tam da burada devreye giriyor. Bu yöntem kuşaklar boyunca aktarılan görünmez bağları, kalıpları ve rolleri gün yüzüne çıkarıyor. Bu duygu kime ait? Bu davranış paterni nereden geliyor? Sorularının cevaplarını sunuyor bizlere. Mesela sürekli başarısızlık korkusu yaşayan biri, büyük babasının savaşta yaşadığı travmayı taşıyor olabilir. Ya da ilişkilerinde sürekli reddedilme korkusu yaşayan biri, annesinin yaşadığı terk edilme travmasını tekrarlıyor olabilir. Aile dizimi size der ki, bu yük senin değil. Bunu taşımak zorunda değilsin. Ve size bu yükü nazikçe bırakma, kendi hayatınızı yaşama izni verir. Bu öyle bir şifadır ki sadece sizi değil tüm aile sistemini iyileştirir. Çünkü farkındalık değişimin ilk adımıdır. Görünmezi görünür kıldığınızda seçim yapma özgürlüğüne kavuşursunuz. Artık bilinçsizce tekrarladığınız kalıplardan kurtulup kendi hikayenizi yazabilirsiniz. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her birimizin içinde iyileşme ve özgürleşme potansiyeli var. Tek yapmamız gereken cesaretimizi toplayıp ilk adımı atmak. Eğer siz de aile sisteminizdeki görünmez bağları keşfetmek, kendi hikayenizi yeniden yazmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta iyileşme yolculuğunuzda size rehberlik edecek yeni içerikler paylaşıyorum. Sevgi ve şifayla kalın.